Zombie Apocalypse.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte C S G O yoldaşın Dust, Short Dust bölümüyle karşınızdayım. Isınmadayız. Kartal oldu dedim yoldaşlar. Allah Allah. Güzel bir ısındım. Önce bir iki rekabetçi maçı falan attım. Şu sesi biraz kısacağım. Fazla gelmişim diye. Bakalım bu el belki leme çıkarız. Yoldaş serim var mı? Yoldaş seri var mı hiç hatırlamıyorum. Uzun zaman oldu yoldaş oynamayalım. Short Dust'ta çok uzun zamandır oynamıyorum. Yorumlarda bir tane arkadaş yazmış Short Dust oyna diye. O yüzden girdim. Bakalım. Maçı kazanabileceğiz mi? Karşı takım sağlam gibi. Güzel oynuyorlar. Fakat C T'ye kadar bir üç dört el alsak benim için bayağı iyi olur. Evet. Başladık şeyimize. Yani arkadaşlar rastgele girdim yoldaşı. Zaten hep rastgele giriyorum.
All right, let's get this money, money. Yeah, okay, all right, well, let's go.
Çık çık. Oo, alamadık bunu. Bu adam iyi oynuyor. Aslında diğeri de ısınmada güzel vuruyordu da. Bakalım dediğim gibi bir iki üç el şart bir de burada almak. Hafif çekelim. Sen de aynısını yaparsan güzel olur. Deagle almışsın. Bu da iyidir. M M'de rankım efsane kartal oldu. Şöyle smoke kurayım bombayı.
Plant.
Ya nasıl vurdu acaba?
Bayağı vurdu bizim adam ama. Neyse, sıkıntı yok. doksan yedi vurmuş. Hiç sorun değil. Dediğim gibi bayağı uzun bir zamandır video çekmiyordum ama stok videoydu olan. En son attıklarım. Bir, bir iki hafta olmuştur herhalde video çekmiyorum. Bir tane geçti. Yok, bayağı kötü oynuyorsun. One more side. Benim adam çok sesli oynuyor. Bakalım izleyelim adamımız. Sıkacak herhalde. Oradan niye sıkmadı onu anlayamadım. Giden camları mermi geçiriyor. Birisi alırdı. Hafif çekelim, bir daha hafif deneyelim. Ya orada aslında bize duvardan öldürmeseydi kutulardan bayağı iyi olacaktı bombayı kurmak. Basalım şöyle kalalım. Solumuzda adam var. Yok, bunları bayağı iyi arkadaşlar. Şu büyük ihtimal Supreme falan. Bu düşük rank. Genelde öyle geliyor yoldaştan. Bir tane Supreme, bir tane keleş falan geliyor. Sıkıntı oluyor.
Let's move. Let's go.
Tam Deagle çekelim. Şuradan geçerken bir tane indirsek güzel olur. Ama adam direkt bize bakıyor. Volek falan oluyor bunda. Helal, bizim adam aldı. A K'si düşmüş. Bir şey bir şey yazıyor, anlayamıyorum. Bomba yukarıda kaldı. Biraz sıkıntı. Fakat bu adamda var bir şey arkadaşlar. Şu morda bir şey var büyük ihtimal. Infomu veriyor artık. Ne yapıyor bilemeyeceğim. Yukarıdan çıkacağım şu an. Benim boyum niye bu kadar kısa?
I am so excited to set this bomb off, you guys.
Şu merdivenlerle çıkalım. Şuradan vurmaya çalışacağım. İlerleyemedik. Go man go. Helal. Yine o birinciyi indirdik.
Flashbang!
Evet.
We plant the bomb.
Sonunda alabildik adamları. Vallahi hiç kill alamadıydım oyun başından beri. Yanlışlıkla Mac seven çektim. Mac seven Mac'ten çektim.
You know, we stand ground.
Yes, Moment. Şu müziğin sesi falan fazla gelirse onu bir kısayım diğer videoda. seksen beş. Adamın ne söylüyorum ki ben. Sıkıntı yok. S C çekelim bakalım. S C ile oynayabiliriz.
Oh man, okay, I have been waiting for this moment all my life.
Tek rütbeli adamlar.
Yes.
Evet, aldık bunu. Diğeri kimlerin nereden çıkacak? Go side. Maybe T. Büyük ihtimalle T'de adam. I'm plant, you save me.
I'm setting it down here.
Şuraya pusalım bakalım. Şunun sesini kısayım ben. Ya da müzik sesi aynen. Bir iki round aldık. Bir ihtimal C T'de çevirme şansımız var. Bakalım çevirebileceğiz mi C T'de. Direkt rush gelecektir şuradan. Yani öyle düşünüyorum. Geldi de.
Şurada adam. Evet. Evet. Bakalım. Dediğim gibi C T'de dediğim şey olacak mı? Çünkü sıfırdan başlıyor böyle. Yani adamların bir önceliği falan kalmıyor. Alttan bir rush gelebilir. Gelmedi. Duvar tarafı adam çok. Geçti gibi geldi bir tane. Geçmemiş. Böyle isterseniz falan yoldaş falan girebiliriz izleyen kişilerle. Herhalde. Diğer S S G rahat alacağız onu. Güzel. Çeviriyoruz. Ben gene rampa bakacağım aşağıdaki. Çok büyük bir ihtimalle rushlama ihtimalleri var. Nasıl bir lafsa? Tight tight. Buraya bombayı kurmadı. Dışarı çıktı. Güzel oraya çıktı. Kitim var. Güzel oynayabilirim. Ama adam da işte aynen. Tamam. üç vuruş on altı vurmuş. Sıkıntı yok, paramız da var. Adamlar çok hızlı rushlıyor site'a. Bir girmeyen site'de oluyor. Hemen yakmam lazım orayı. Bir de elinde bir normal assault rifle olsaydı alırdım onları duvardan da. Yaktım orayı. Çıkamazlar.
Gördüğünüz gibi. Bu kutunun mermi getirmesi biraz saçma. Gene aldık herkesi. İyi killlerimizi toplamaya başladık. Orayı tekrardan yakmam lazım benim. Orayı kesmemiz lazım. Okay. I am fire. Şuradan tekrar çıkabilirim. Bunun dediğim anda çıkması bir daha. Yani nice. Give my A K forty-seven. Back behind. Yani drop mu? Hadi bu ele aldık mı bitti arkadaşlar. Bu sefer adamı öldürdükten sonra içeri kaçmam lazım. O artık hep aynı şeyi yapacak. Yanıyorum. Ha, adamın yanıcısını öldük. Tam sıkıntı yok. Playtime. <laughs> Tam karşısına denk gelmiş. Güzel. Çevirdik. Bir elle alsak bitti. Adamı aldı atalım. Bu sefer molotovum yok. Soldan gideceğim. Buradan çıkarsa indirelim. Alamadık. Sıkıntı. Up. Orada bir güzel bir sprey yapsa aslında ikisini de alırdım. Neyse. Sağlık olsun. Ee, drop ne? Bunu da atmazsın ya. Neyse. Bakalım alabiliriz büyük ihtimal. Berabere kalmak da iyi. Çıktı buradan. Evet, patlattım adamı. Bir tane daha var galiba.
Ben bir ses versem. Yemiştim inşallah sesi. Dedi. Ramp. Evet. Berabere kaldık. Bu da iyidir. Bakalım bir rankımızda bir değişiklik var mı? Hayır. Evet, yüklerim bu videoyu. Güzel bir çevirdik maçı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi günler.